Şimdi maliyetlere baktığımız zaman şunu görüyoruz. İnşaatta kullanılan tüm malzemelere her geçen gün zam geliyor. Şimdi ülke genelinde zaten tüm ürünlere aslında bir zam gelişi maalesef var. İnşaat maliyetlerine de bu yansıyor. Şu anda inşaat maliyetleri her geçen gün bir gün öncesine göre daha yüksek olarak yoluna devam ediyor. Şu anki piyasada yalnız şöyle bir durum var. Bankalar kredi konusunda çok istemkar davranmadıkları için, kredi vermekten kaçındıkları için ve vatandaşlar konut alabilecek kadar miktarda bankalardan kredi temin edemedikleri için satışlar yavaşlamış durumda. Bunun sonucunda da ne oluyor? Müteahhitler ellerinde bulunan daireler var. Bunların birkaç tanesini maliyetine de çok bakmadan satmak zorundalar. Ama şöyle bir durum var. Bu müteahhitler de ellerindeki birkaç daireyi sattıktan sonra mecburen şunun hesabını yapmak zorundalar. Ben peki bu daireyi sattıktan sonra yerine yenisini yaptığım zaman bu maliyetlere yapabilecek miyim? Yani ben bugün bu fiyata bu daireyi satıyorum ama yarın sattığım fiyata aynısını yapamıyorsam ticari olarak burada bir kar olmuyor. Dolayısıyla bunun hesabını yapmaya başladıklarında da fiyatlar bir nebze daha artmaya devam edecek. Ama bu hesaplara gelene kadar mevcut ekonomik durumlardan dolayı her müteahhitin olmasa bile bazı müteahhitlerin veya bazı kişilerin ellerinde şu an uygun fiyatlı diyebileceğimiz, alım fırsatı diyebileceğimiz piyasada sunulmuş satılık daireler mevcut. Dolayısıyla eğer ev alma imkanı olan vatandaşlarımız varsa, işte çünkü şu an kredi çekemiyorlar ama kredi çekemeden bir ev alabilecek güce sahiplerse ve ev almayı düşünüyorlarsa bizim tavsiyemiz şu an ev almalarıdır. Çünkü şu an için parası olan için alım fırsatları var. Yarın veya başka ileride bu krediler açılırsa, daire satışları biraz kıpırdanmaya başlarsa dediğim gibi bazı dairelerle maliyetler bir şekilde kurtarıldıktan sonra kalan dairelerde yeni maliyetler düşünüleceği için fiyatlar artarak gidecek diye öngörüyoruz.